Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Bugün Erdal abime ve Serapcığıma davetliyiz.
Hoş geldin hayatım.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk canım. Hoş bulduk abicim. Ellerinden öperim.
Bingöl'den ne getirdiniz bize?
<laughs>
Bingöl'den sevgi, kalp, alp getirdim şöyle.
Evet, Bingöl'ün neyi şey meşhur?
E yollayayım diyorum, yok diyorsunuz.
Bingöl'ün balı meşhur.
Canı sağ olsun kardeş.
Aynen aynen.
Bana yolla yolla yok deme. <laughs>
Hakan abime getirdim, Ferda abim çöktü.
Burada da Hakan abim var.
Ne getirdin?
Ne getirdin?
Bal.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Aa!
<laughs> Sen de hoş geldin abi.
Size de kim?
Nasıl geçiyor?
Söyledim ben.
Bingöl nasıl?
Bunu babam yemez.
İyi geçiyor Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Ben yerim.
Senin işler nasıl gidiyor?
Beni biliyor seyyar. Geçen sene eşiyle bizim kardeşle domates sattık.
Allah <laughs> İnşallah hayırlı kazançların olsun.
Aa, niye çekmedin? Çekseydin
Bağırdı,
Çektik ya.
keşke.
çektik, onu da çektik
Ha.
Var ya videoda.
beni.
Abone değilsin demek.
Ben bilmiyorum.
Aynen aynen.
Onu da abone yapayım dur.
Bugün abone oluyorum.
<laughs> Bugün abone.
A- aynen, aynen.
Evet.
Yakının bugün oluyor abone.
<laughs> Abone oluyorum.
Getir bakayım bir telefonu.
Haberim yoktu.
YouTube'u aç.
Çocukların doğum gününü kutlayamadık
Hayatım.
Canlı yayında
Bingöl'de.
Aynen, çocukların hediye aldım.
abone, bir abone daha kazandık.
Ha.
Erdal abimle Serap yenge almış sağ olsunlar.
Gel Zeyno.
Tugay Efe'nin bunlar.
Gel.
Abicim kesene
Altlı üstlü takım.
Koş.
bereket. Vallahi çok güzel her
Kesene bereket.
Gel artık.
Bu da
zamanki gibi.
Güle güle gitsin.
Zeyzey'in.
Gel Zeyno.
Zeynepciğiminkiler de çok güzel.
Zeynep bak neler almış sana, İspanyol paça gördün mü?
Yakışıyor mu?
Vallahi çok güzel.
Çok güzel benim kızım ya.
Zeynep bana dön prensesim.
Bu ne şey?
Güzel oldu bak.
Aa, Tugay
Çok tatlı.
Şapka, şapkası.
Efe'ye en çok yarayacak şey, durmadan hasta oluyor ya.
Aa, dur göstereyim mi?
Allah Allah.
Çok şeker.
Çok tatlıymış.
Abim zaten vallahi abim de öyle, Serap da öyle. Zevkleri çok güzel giysi konusunda falan.
E, e, şeyi de çekmiştik. Hakan abi,
Azımızı çoğumuz sayın artık.
Abi kesene bereket.
Hakan abimin
Çok
Yapacak bir şey yok.
aldıklarını da çekmiştik.
güzel düşünmem bile yeter gerçekten.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hakan abim de güzel bir tane araba almış.
Allah razı olsun.
Ha.
Kıza da bebek almış sağ olsun.
Güzel miydi Zeyno?
Kesesine bereket olsun.
Çocuklar da hasta oldu hep görüyorsunuz.
İkisi de hasta. Bir burada hasta var, bir de doğum günü çocuğu hasta.
Vallahi tüm çocuklar hasta. Allah'ım şifalar versin.
Dayı gidiyor.
Serapcığımın ellerine sağlık. Yine vallahi her zamanki gibi döktürmüş. Abicim kesenize bereket.
Afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz her şey için.
Vallahi muhteşem hepsi de.
Afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun. Biz anneciğimle babacığımla çay keyfi yapıyoruz. Evet babacığım. Yarın on dört Şubat. Güzeller güzeli anneciğime ne almayı düşünüyorsun?
Ne almayı düşünüyorum? Ee, zaten ben en güzel hediyeyi bir ömrümü verdim. Baksana saç kalmadı.
Aynen öyle. <laughs>
Saçlar bir yana en güzel hediyelerden birini alır veririz.
Öyle öyle. Ama Rabbim de sana güzeller güzeli bir hanım vermiş. Bak ne kadar güzel maşallah. Evet anneciğim, sen ne düşünüyorsun?
Ben de onun beğendiği en güzel yemeği yapacağım ona.
En güzel yemeği yapsın yeter.
Sevdiği yemeği yapacağım.
Evet. Etlik Hastanesi'ne geldik. Aradığım bölümü bulmam biraz zor olacak galiba. O kadar büyük bir hastane ki. Çok güzel vallahi, bakalım. İnşallah işimizi halledebiliriz.
Herkese hayırlı akşamlar. Bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Biliyorsunuz kayınvalidemin ayağı rahatsız olduğu için ben de işte iki gün sonra Bingöl'e gideceğiz ya, o yüzden güzel güzel temizliklerine yardım edeyim dedim. Biliyorsunuz hasta insanlara yardım etmek çok sevap. Bir hayır duasını alayım dedim. Ee, Rıdvan'ın da kendi işleri olduğu için dışarıda görevinden dolayı bugün pek bir vlog çekemedik. Temizlik biter bitmez de benim hastane işim vardı. Allah razı olsun kayınbabam oraya götürdü. Hastanede gerçekten bayağı bir yorucuydu. Yani en az iki saate yakın sıra beklemişimdir. Hala da <laughs> yorgunluğunu atamadan hemen dedim ablalarıma bilgilendirici bir kısa da olsa bir vlog atmak istedim. Kusurumuza bakmayın gerçekten, e, biliyorsunuz Ankara'da günlerimiz yoğun geçtiği için pek e, nasıl diyeyim yani zamanında atamıyoruz vlog. Allah nasip ederse Bingöl'e döndüğümüz zaman e, yolculuk esnasında evde güzel güzel çekimler almaya çalışacağım sizler için. İnşallah sizler de iyisinizdir ablalarım. Bir de şey diyecektim, ben ablalarım diye konuşuyorum ama yorumlarda da bu gerçekten hani hem yaşınızı bilmediğim için hem de saygıdan dolayı ablalarım demek istiyorum. Eğer yaşı benden küçük olan varsa onlar yorumlarda söylerlerse ismiyle hitap ederim ya da başka bir şekilde. Öyle ablalarım.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Bugün çok yoğun bir gün oldu bizim için. Çok yorucu oldu. Merve hastaneden geleli de bir yarım saat oldu.
Aynen.
Ben de aynı şekilde yeni geldik. Yemeğimizi yeni yedik. Hakkınızı helal edin. Ee, bugünkü vlogumuzu telafi olarak Erzurum'u tanıttığımız vlog henüz sayfamıza koymamıştık. Ee, onu şu ana kadar yaptığımız çekimlerin arkasına koyacağız.
Bunu ekleyeceğiz.
Hakkınızı helal edin. Bugünlük böyle olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bizleri beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sen de
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın. Evet, şu anda Erzurum'da Lalapaşa Camisi'ndeyiz. Bu cami Osmanlı mimarisi, bin beş yüz altmış iki yılı. Osmanlı döneminde yapılan, Erzurum'da yapılan ilk cami. Lalapaşa Camii. Diğer yapılan bütün camilere de örnek olmuştu bu mimarisiyle. Zeynep,
Baba, acı değil.
teyzene selam söyle.
Teyzeciğim seni çok seviyorum. Teyzem,
Takipçilerine de selam söyle.
takipçilerime de selam söyle.
Efoş, sen de selam söyle.
Seni çok seviyorum.
Dayım, dayı kardeşim.
<laughs> Yasemin teyzeni de söyle.
Ben seni kardeşim. Seni çok seviyorum. Baba şimdi o caminin içine mi gireceğim?
Evet, Erzurum'dan ablamın güzel takipçilerine ve ablama, enişteme çok selamlar.
Baba şimdi ayağım.
Evet, şu anda da bin üç yüz on yılında yapılmış olan Yakutiye Medresesi'ndeyiz. Bu medrese Lalahan Camii ile aynı yerde. Erzurum'a gelirseniz veya Erzurum'daysanız bilirseniz, gelmişseniz eğer, aynı yerdeler. Herhangi bir farklı yerde değiller. Bu İlhanlı hükümdarı tarafından yaptırılıyor. Olcayto döneminde yaptırılıyor. Gazanan ve Bolugan Hatun adına yaptırılan bir medrese. Yakut Gazani tarafından yaptırılmış. Çok güzel bir mimarisi var. İnşallah gelirseniz bir gün Erzurum'a burayı da ziyaret edersiniz. Evet, Merve gezmelere devam ediyor. Bugün ufak bir hastane işimiz var. Ee, Merve'yi hastaneye getirdik. Önemli bir şey yok. Ama yine de baktırmak gerek. Bir konu olduğunda tetkiklerimizi yaptırmak gerekiyor. Değil mi Hatun?
Evet. Çocukları takipteyim bir yandan.
Erzurum'da vatandaşların önerdiği Nur Baba Restorant'a geldik. Gerçekten güzel, temiz bir mekan. Güler yüzlü çalışanları var. Afiyet olsun gençler.
Teşekkürler.
Baba ben şey var baba ya. Ben bunları yemem.
Sana patates söyleyeceğim kızım.
Bu dayı baba. Tamam mı?
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Beğendin mi İskender'i?
Afiyet olsun baba.
Vallahi görüntü muhteşem. Birazdan tadına bakacağım.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun kızım. Uslu durursanız abileriniz size ne verecek?
Baba.
Hangi renk verecek Duduş?
Buyur.
Buyuyor. <laughs>
Gülseren ablacığım, buradan sana özel selamlar. Çok öpüyorum seni.
Söz verilen balonları geldi çocuklarımın. Getirdi mi abin balonu?
Evet. En büyük benim. En büyük dayı. Baba en büyük benim bak.
Oo. Evet,
Baba en
Zeynep'ciğim,
kocaman.
büyük dayı bak.
Yasemin teyzene bir şey demek istiyor musun? Söyle oradan konuş.
Bak. Yasemin teyzeciğim seni çok seviyorum.
Geliyor.
Takipçilerine ne diyorsun?
Takipçilerimi de çok seviyorum.
Ve Zehra arkadaşına.
Seviyorum.
Gördüğünüz Erzurum Kalesi. Bu Gürcü Kapı Çarşısı'nın hemen üst tarafında bulunuyor.
Orada da park var.
Çağırsana. Erzurum Kalesi.
Jimnastik yeri yine.
Her yerde olduğu gibi Türk bayrağımız burada da dalgalanmaya devam ediyor. Kültür Sanat Evi burası sağ taraftaki. Erzurum Şehir Arşivi solda. Nereye Tugay? Nereye? <laughs> Aslanım benim.
Vallahi çiçek kokuları falan şahane. Çok güzel.
Vallahi hiç sonbaharmış gibi değil.
Aynen yaz gibi.
Yaz havası var Erzurum'da. Hiç anlatıldığı gibi buraya Eylül ayında kış geliyor falan. Hiç değilmiş vallahi. Bir tarihi yapı daha. Erzurum Cimcime Hatun Türbesi. Kimmiş bu Cimcime Hatun? Erzurum şehir merkezinde Cumhuriyet Caddesi üzerindedir. Erzurum emirlerinden birinin eşi, kızı veya kız kardeşi olan Çengal Hatun ve Firuze Hatun adına yaptırılmış bin üç yüz dört yılında. Selçuklu kümbet mimarisi.
Kötü.
Güzel güzel kızım, geç.
Sevmedim ben bu parkı.
Tamam babacığım, diğer parka da gideceğiz.
Parkı gibi değil burası.
Tamam, oraya da geçeceğiz şimdi. Yapı tam olarak şu şekilde. Kale girişi.
Gel bakayım.
Ücretli giriş. Kültür Turizm Bakanlığı artık müze kart çıkardı. Müze kartla bu tür yerlere giriş yapabilirsiniz arkadaşlar.
Anne bak.
Hatırladığım kadarıyla altmış lira bir ücreti vardı kart çıkarmanın.
Bak.
Çeşme aktif. Buraya gelirseniz kale çeşmesinden e, aktif bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Su için içilebilir bir su. Çocuklar yüzünüzü yıkayın hadi.
Sen yıka. Ben yıkamayacağım.
Hadi oğlum yıka yüzünü.
Evde için açtım.
Ha. Yıka yıka yıka. Aferin oğluma. Hadi kapat oğlum şimdi.
Gidelim.
Çeşmeyi kapat. Aferin oğluma. Ha. Kapat, biraz daha kapat.
Jimnastik park.
Aferin oğluma.
Ben kapatayım. Bozacağım.
Gitme vakti yaklaşıyor artık.
Evet.
Erzurum turumuzun sonuna geldik. Çünkü yarın işe gitmem gerekiyor. Gerçekten güzel bir şehir. Yaşanabilir bir şehir. Erzurumlu olan herkese de çok selamlar.
Necla'cığım seni çok öpüyorum canım. Sana çok özel selamlar.
Ayrıca kimin nerede bir hastası varsa Rabbim şifasını versin. Allah kimseye sağlığından etmesin. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yasemin ve Sercan'ı takip etmeyi de bırakmayın. Onlar gerçekten güzel bir çift oldular. Rabbim bir ömür boyu onları ayırmasın.